Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli Matematiğe hoş geldiniz. Merhaba sevimli matematiğin sevimli öğrencileri. Bizimle birlikte bilgilerinizi uçurmaya hazır mısınız? Hazırım dediğinizi duyuyorum. Haydi atlayın bakalım balona. Şimdi muhteşem bir uçuş ile hızlanma zamanı. Aşağıda neler oldu böyle sevgili öğrencilerim? Uçuşlarınızda böyle problemlerle karşılaşmamak için sizlere birkaç tavsiyem olacak. Şöyle manzaraya doğru uçarken biraz muhabbet edelim. Sevgili öğrencilerim, bildiğiniz gibi Sevimli Matematik'in tüm kanallarında ve sosyal medya hesaplarımızda sizlere faydalı olabilecek içerikler üretiyoruz. Bu içeriklerin daha fazla büyüyebilmesi ve daha fazla insana ulaşabilmemiz için sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Sizlerden ricam kanalımıza ve kanallarımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız, bütün videolarımızı beğenmeniz ve bol bol yorum atmanız olacak. Hatta WhatsApp'ta, sınıf gruplarınızda ve sosyal medya hesaplarınızdan bizi paylaşırsanız da gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve size kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Aşağıda sevimli matematik stüdyomuzu görüyorum. Hiç beklemeden iniş yapalım ve muhteşem dersimize başlayalım. Derse başlamadan sizinle bir son dakika haberini paylaşmak istiyorum sevgili öğrencilerim. sevimli matematik nokta com web sitemiz üzerinden sınırlı kontenjanla düzenlediğimiz Zoom kamplarımızın tüm detaylarına ulaşabilir, satın alabilirsiniz. Hepinize iyi dersler.
Evet. Konu nedir?
Konumuz ondalık gösterimde yuvarlama. Evet biliyorum, birçoğunuzu birazcık şöyle yoran bir konu ama hiç merak etmeyin. Vereceğim pratik yöntemlerle çok kolay bir şekilde bu konuyu halledeceğiz inşallah. Haydi bakalım geçelim. Evet çocuklar, şimdi öncelikle birler basamağına göre yuvarlamayı öğreneceğiz. Birler basamağı neresiydi? Önce onu hatırlayacağız. Ne diyorduk? Virgülün sağındakiler ondalık gösterim, diğeri tam kısımdı. on iki bizim tamımız. E o zaman on ikinin birler basamağı neresi? E burası, burası birler, burası onlar.
Birler basamağı, onlar basamağı. O zaman birler basamağını işaretliyoruz. İşte diyoruz burası birler basamağı. Birler basamağıyla şu anlık işimiz yok. Ne ile işimiz var biliyor musunuz? Hemen yanındakiyle, yani ışıkları yanındakine yönlendiriyoruz. Evet, ışıklar geldi. Işıklar yanındakine, hemen birler basamağının sağ tarafındakine yöneldi ve bunu şöyle e, çerçeve içerisine aldık. Dedik ki bu sayı eğer beş ve beşten daha büyükse, beş ve beşten daha büyük ne demek? beş, altı, yedi, sekiz ya da dokuz sa bizim birler basamağını bir tane arttıracağız. Büyük mü? Evet, yani beş o zaman bizim buradakilerle aynı. O zaman bir tane arttırıyoruz. Birler basamağımız neydi? iki idi. O zaman üç olacak. Geri kalanı sol tarafındaki aynı, yani on üç virgül. Çocuklar birler basamağından sonrakiler sıfır sıfır oluyor. Birler basamağının sağındakini sadece ne için kullanıyoruz? Birler basamağını arttıracak mıyız yoksa normal mi bırakacağız? Bunun için kullanıyoruz. Başka hiçbir şey için değil. Peki hocam buradaki beş değil de daha küçük bir şey olsaydı, işte mesela dört, üç, iki, bir ya da sıfır olsaydı o zaman dokunmayacaktık. O zaman iki olduğu gibi kalacaktı. Bunlar da olduğu gibi kalıyor. Bunlar da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olduğunda artı bir ekliyoruz. Bu kadar. on üç virgül sıfır sıfır yani on üç tam. Şuradaki yandaki sıfır sıfırları silebiliyor muyduk? Evet. Yani on üç virgül sıfır sıfırı aslında nasıl da yazabiliriz? on üç olarak da yazabiliriz. Demek ki bu sayımızın birler basamağına göre yuvarlanmış hali ne deriz? Düz on üç tamdır deriz. Hadi gelin başka örneklerine bakalım. Bir tane daha yuvarlama yapalım. Yine birler basamağına göre. Haydi birler basamağını seçelim. Birler basamağı burası değil mi? Birler, onlar. Onda birler, yüzde birler. Bu şekilde gidiyorduk. Evet, birler basamağını seçtik. Birler basamağının neyine bakıyorduk? Yanındakine, sağ tarafındakine ışıkları yönlendiriyoruz ve onu böyle bir çerçeve içerisine aldık. Ve dedik ki bu sayı beşten küçük mü, büyük mü? Buna bakıyoruz. beşten küçük. beşten küçükse ne oluyordu? Burası hiç bozulmuyordu. O zaman doksan üç olduğu gibi kalıyor. Virgül. Bu bizim işaretlediğimiz sayıdan sonrası sıfır sıfır. Gitti. Bu kadar. doksan üç tam. O zaman buna direkt ne diyebiliriz? doksan üç diyebiliriz. Ve devam ediyoruz yeni sorularımızla. Haydi bakalım. İşte sorumuz. Sayı doğrusunda verilen A, B, C, D, E ondalık gösterimlerini birler basamağına yuvarlayınız. Yuvarlama sonucu oluşan değerleri yazınız demiş. Haydi yazalım. Bunlar hepsini bulsak mı emin değilim. Belki bazılarını size de bırakabilirim. Bakalım. Şimdi çocuklar sıfır ile bir arası ve bir ile iki arası kaç parçaya bölünmüş olmalı? on eşit parçaya ya da yüz eşit parça. Yani ondalık gösterim olarak göstereceğimiz için on, yüz, bin şeklinde bölünmüş olmalı. yüze bölünmeyeceği için genelde ona bölünür zaten. Bakalım bir kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçaya bölünmüş. Gerçekten harika. İşimiz kolay. Şimdi A'ya bakıyoruz. Çocuklar burası sıfır ya. Devamı nasıl gidiyordu? sıfır virgül bir, sıfır virgül iki, sıfır virgül üç, sıfır virgül dört, sıfır virgül beş, sıfır virgül altı, sıfır virgül yedi. B ne olacak? sıfır virgül sekiz. B'yi de bulduk. A'yı da bulduk. Sonra sıfır virgül dokuz. C'ye bakıyorum. biri geçti artık. biri geçtiyse nasıl devam edecek? bir virgül bir, bir virgül iki, bir virgül üç, bir virgül dört, bir virgül beş, bir virgül altı, bir virgül yedi, bir virgül sekiz, bir virgül dokuz ve iki. Harika. Hepsini bulduk çocuklar. Bakın bütün sayılarımız burada. Tamam. A'yı bulduk. A'yı yazalım buraya. sıfır virgül bir. B'yi de bulduk. sıfır virgül sekiz. C'yi de bulduk. bir virgül bir. D'yi de bulduk. bir virgül beş ve E'yi de bulduk. bir virgül yedi. Şimdi ne yapacağız? Bunları neye göre? Birler basamağına göre yuvarlıyoruz. Harika. Haydi gelin birler basamağına göre yuvarlayalım. Çocuklar A'ya bakıyorum. Farklı bir e, renkle devam edelim. Şöyle daha çarpıcı bir şekilde gösterelim. Evet. sıfır virgül birin birler basamağı neresi? A için bakıyorum. A için sıfır virgül bir. Birler basamağı şurası değil mi? Evet. Birler basamağı burası. Burayı işaretledik, tamam. Birler basamağının neyine bakıyorduk? Yanındakine. Yani şuraya bakıyoruz. Buraya baktım. beşten küçük mü? Evet, küçük. O zaman ne yapıyordum? Bu birler basamağındaki hiç değişmiyordu. Yani sıfır virgül olarak kalıyordu. Peki sağ tarafındakiler sıfır oluyordu. sıfır virgül sıfır. sıfır virgül sıfır nedir? E sıfırdır. A'yı yuvarladığımızda demek ki ne olacak? Birler basamağına göre yuvarladığımızda sıfır olacak. Şimdi B'ye bakıyorum çocuklar. B'ye. sıfır virgül sekiz. Şurası birler basamağı. Birler basamağına göre yuvarlayacağım. Bu yüzden sağındakine bakıyorum. beşten büyük mü? Evet. beşten büyükse bunu ne yapıyorduk? Bir tane arttırıyorduk. Bir tane arttırıyorum. sıfır ne olacak? bir olacak. Yanındakiler bunlar sıfır sıfır. Sağ taraftakiler sıfır sıfır oluyor. bir virgül sıfır. bir virgül sıfır. bir virgül sıfır nedir? E birdir. Sağdaki sıfırı yok edebiliriz. Harika. C ile devam ediyoruz yolumuza. C'ye baktığımda bir virgül bir. Birler basamağı şurası değil mi? Evet. Peki birler basamağı burası. Birler basamağının hemen sağındakine bakıyorum bir. Yani beşten küçük. O zaman ne olacak? Birler basamağı değişmiyor. bir virgül yandakiler sıfır. bir virgül sıfır. Yani bir. Devam ediyoruz. D'ye bakıyorum çocuklar. D'yi nereye yazsak? D'yi hemen şuraya yazalım yanına. bir virgül beş. Şurası birler basamağı. Hemen yanındakine bakıyorum. beş ve beşten daha büyük mü? Evet beş. O yüzden ne yapıyorum? Bir tane arttıracağım. bir ne olacak? iki. iki virgül sıfır. Sağ taraftakiler hep sıfır olur. Tuttuğumuzdan sonrakiler sıfır oluyor. iki virgül sıfır. Yani ne olur bu? iki. ikiye yuvarlandı. Sonra E'ye bakıyoruz.
E eşittir bir virgül yedi. Şu birler basamağı. Burası yedi olduğu için, beşten büyük olduğu için bir tane arttırıyoruz. iki virgül sıfır oluyor. iki virgül sıfır da nedir zaten? ikidir. Hepsinin yuvarlanmış birler basamağına göre yuvarlanmışını bulduk. A neye yuvarlanıyor? sıfıra. Hatta şuralara da yazalım. B neye yuvarlanıyor? bire. C nereye yuvarlanıyor? Bu da bire yuvarlanıyor. D nereye yuvarlanıyor? ikiye. E, E de ikiye yuvarlanıyor. İşte bu kadar. Hepsinin yuvarlanmışını bulduk. Haydi devam edelim bakalım. Başka örneklerimiz. Galiba bunu farklı bir yere yuvarlayacağız. Nereye? Onda birler basamağına. Şimdi artık birler basamağına geçtik ve nereye geldik? Onda birler basamağı. Onda birler basamağı neresi? Öncelikle nereye bakıyorduk? Ondalık kısmına. üç virgül sekiz yüz kırk ikinin artık onda birler dediği için ondalık kısmına bakıyoruz. Ondalık kısmına bakıyorum çocuklar. Virgülün hemen sağındaki neydi? Onda birler şurası. Onda birler. Burası yüzde birler ve binde birler. Onda birler kısmına ne yapıyoruz bu defa? Diyoruz ki burayı işaretliyoruz. Evet, onda birleri işaretledik. Sonra ne yapıyorduk? Hemen sağındakine hop ışıkları yönlendiriyoruz ve bunu şöyle bir yuvarlak içerisine alıyoruz. Ve diyoruz ki bu sayı yine aynı şekilde beş, altı, yedi, sekiz ya da dokuz sa bir tane arttıracağız bizim işaretlediğimiz sayıyı. Ama diyoruz beşten daha küçükse, yani dört, üç, iki, bir ya da sıfır ise hiç dokunmayacağız. İşte böyle kalacak. Evet çocuklar, şimdi bakıyorum dört. Yani beşten daha küçük. O zaman ne yapıyoruz? Hiç dokunmuyoruz. Yani üç virgül sekiz olarak kalıyor. Sağ taraftakiler ne oluyordu? Bizim elimizin sağındakileri şöyle ittiriyoruz. Gitti. Elimizin sağındakiler gitti. sıfır, sıfır. Evet. Peki sağdaki sıfırların herhangi bir önemi var mıydı? Yok. O zaman üç virgül sekiz de diyebilir miyiz? Deriz. Yani bunu nasıl yuvarlıyormuşuz? üç virgül sekiz yüz ya da üç virgül sekiz olarak yuvarlayabiliriz. Nereye göre yuvarlarız? Onda birler basamağına göre yuvarlarız. Ve devam ediyoruz. Evet, yine onda birler basamağına göre yuvarlayacağımız bir sorumuz. Onda birler basamağını hemen işaretleyelim. Burası. Sonra diyoruz hemen sağındakine hop ışığı yönlendiriyoruz. İşte burası. Bu bizim dikkat edeceğimiz yer. Ve görüyoruz ki beşten daha büyük. O zaman ne yapacağız? Bizim basamağı, bizim onda birler basamağını bir tane arttıracağız. Hemen arttırıyorum. beş virgül bir oluyor. Sağdakiler ne oluyordu? Elimizin tersiyle ittiriyorduk ve sıfır sıfır oluyor. Gitti. O zaman bunu şöyle diyebilir miyiz? beş virgül yüz ya da be, e, bu virgül nereden geldi? Eşittir beş virgül bir. Çünkü sıfırları silebiliriz. beş virgül bir yani beş tam onda bir diyebiliriz. İşte bu kadar. Nereye göre yuvarladık? Onda birler basamağına göre yuvarladık. Ve devam ediyorum.
Tabii ki neyle? Onda birler sorularıyla. <laughs> Onda birler basamağına göre yuvarlanan sorularla. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda bir ondalık gösterimin yeri ok ile gösterilmiştir. Buna göre bu ondalık gösterimin onda birler basamağına yuvarlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar burada ne ile ne arasında? altı virgül on yedi ile altı virgül on sekiz arasında. Peki biz bu ikisinin arasında yine on parçaya bölünmüş ama nasıl bulacağız? Normalde altı ile yedi arasında dese mesela altı virgül bir, altı virgül iki, altı virgül üç diye gidiyorduk. Bunlarda nasıl gideceğiz? Çocuklar aralarında onluk bir fark oluşturacağız. Peki nasıl? Hemen yanına sıfır atacağım. Bunun da yanına bir tane sıfır atacağım. Çünkü istediğim kadar sıfır atma hakkım vardı. O zaman burası altı virgül yüz yetmiş ile altı virgül yüz seksen arasında mı? Evet, onluk bir fark oluştu mu? Oluştu. O zaman devam ediyoruz. Yanındaki hemen altı virgül yüz yetmiş bir olur. altı virgül yüz yetmiş iki. altı virgül yüz yetmiş üç virgülü fazladan attık şuraya. Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet, altı virgül yüz yetmiş dört. altı virgül yüz yetmiş beş. Çok fazla yazıyorum böyle arka arkaya aynı şeyler ya gerçekten. Hem dilim dolanıyor <laughs> hem sayılar birbirine giriyor. Evet, altı virgül yüz yetmiş altı bizim oku bulduk ama devam edelim. altı virgül yüz yetmiş yedi, altı virgül yüz yetmiş sekiz, altı virgül yüz yetmiş dokuz ve altı virgül yüz seksen. Başarıya ulaştık. Harika. Sayımız hazır. Sayımız altı tam binde yüz yetmiş altı. Bunu neye göre yuvarlayacağız? Onda birler. Onda birler basamağı neresi? Tam da şurası. Bakın onda birler. Onda birlerin nereye bakıyorduk? Hemen sağındakine bakıyoruz. Diyoruz ki onda birlerin sağındaki beşten büyük mü? Büyük. O zaman burası bir tane ne yapacağız? Artıracağız. Yani burası bir değil artık ne olacak? iki. Peki sağ taraftakiler sıfır, sıfır. Yani burası altı virgül iki yüz ya da sıfırları silersek altı tam onda iki olur mu? E olur. Cevap da ne olur? D seçeneği olur. Pek de güzel olur. Haydi devam edelim. Evet çocuklar, aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisinin onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali doğrudur demiş. Hepsini yuvarlayacağız demek ki. Evet, yuvarlama işlemi başlasın. Şimdi öncelikle onda birler basamaklarını şöyle bir çizdirelim. Hepsinde. Virgülün hemen sağındakiler onda birlerde, tamam. Hemen yanındakilere mi bakacaktık? Bakın bakacağımız yerleri de işaretleyelim. Evet, hemen bir sağındakine göre işlem yapacağım. Sol taraftakiler aynı kalacak zaten. Mesela sıfır virgül ya da üç virgül ya da beş virgül ya da on yedi virgül. Sol taraftakilerle işimiz yok. Şimdi bakıyorum.
ikinin hemen yanında ne var? yedi. Büyük mü beşten büyük? O zaman ikiyi bir tane arttırıyorum. üç. Sağ taraftakiler sıfır sıfır önemi yok. Silebilirsiniz. sıfır virgül üç. Sonra dördün hemen yanındaki sekiz. beşten büyük mü büyük? O zaman bir tane arttırıyorum. dört ne oldu? beş. beş virgül yani beşin yanındaki de sıfır olacak. sıfırın bir önemi var mı? Yok. üç virgül beş olarak yazabiliriz. Sonra buraya bakıyorum. altının yanında ne var? üç. beşten küçük mü? Küçük. O zaman altı olduğu gibi kalıyor. Yanındakiler sıfır sıfır oluyor. Yani beş virgül altı. Sonra D seçeneğine giriyorum. üçün yanında ne var? altı. beşten büyük mü? Büyük. O zaman bir tane arttırıyorum. Burası dört oluyor. dört, sıfır, sıfır. Yani on yedi virgül dört. Evet, hangisinde doğru cevabı görüyorsunuz? Tabii ki C seçeneğinde değil mi? C seçeneğinde doğru cevabı görüyoruz. Ve doğru cevabımız C seçeneği oluyor.
Az önce C şıkkı dedin ama gözlerin A der gibi gibi.
Evet, böyle tüm şıkları tek tek denememiz gereken, tek tek yapmamız gereken sorular biraz karışık olur. Bu yüzden böyle sorulara ekstra bir dikkat gösterin, olur mu? Şimdi yeni sorumuza bakalım. yetmiş sekiz tam binde yüz altmış dokuz ondalık gösteriminin birler basamağına ve onda birler basamağına göre yuvarlanmış hali aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Hemen yuvarlayalım. Böyle sorularda şöyle ikiye ayıralım. Burada birlere göre yuvarlayalım. Burada da onda birlere göre yuvarlama işlemimizi gerçekleştirelim. Hemen sayımızı ikisinde de alıyorum. yetmiş sekiz tam binde yüz altmış dokuz, yetmiş sekiz tam binde yüz altmış dokuz. Evet çocuklar. Önce birler basamağına göre. Birler basamağım neresi? Şurası. Ve birler basamağının hemen sağındakine bakıyorum. beşten daha küçük mü? Küçük. O zaman buna dokunuyor muyum? Hayır. yetmiş sekiz virgül sağ tarafındakiler sıfır, sıfır, sıfır. yetmiş sekiz virgül sıfır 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 nedir zaten? E, yetmiş sekizdir. İşlem tamam. Geldik onda birler basamağına. Onda birler basamağı neresi? Hemen altını çiziyorum. Sonra sağ tarafındakine bakıyorum. beşten büyük mü? Büyük. O zaman burayı bir tane arttıracağız. yetmiş sekiz virgül bir ne olacak? iki olacak. Yanındakiler sıfır, sıfır. Bu da ne oluyor sıfırları sildiğimizde? yetmiş sekiz tam onda iki oluyor. Evet, hangi seçenekte doğruyu görüyorsunuz? Şöyle bakıyorum. A seçeneğinde doğruyu görüyorum. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz tam onda iki. C de buna benziyor değil mi? Bir, bir tık benziyor. Gerçi diğerleri de benziyor. Hepsi birbirine benziyor. Evet. <laughs> Ve geldik artık yüzde birler basamağına göre yuvarlamaya. Haydi yuvarlayalım. Bu defa neyi işaretleyeceğiz. Yüzde birler basamağını işaretleyeceğiz. Peki yüzde birler basamağımız neresi? Tabii ki tam da şurası. Neden? Onda birler, yüzde birler, binde birler diye gidiyorduk ve yüzde birler ortadaki oluyor. Evet çocuklar, bunu seçtik, tamam. Nereye ışığımızı şöyle bir tutuyorduk? Tabii ki hemen sağ tarafındakine, işte buna. Ve diyoruz ki bu yine aynı şekilde beş ve beşten daha büyükse, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise bir tane arttıracağız. Eğer beşten daha küçükse de olduğu gibi kalacak. beşten büyük mü? Büyük. O zaman bir tane arttıracağım. Yani sıfır virgül beş artık altıyı ne yapıyorum? Bir tane arttırıyorum. yedi oluyor. Yanındaki ne oluyor? sıfır. Sonra, e sonra sıfırı sileriz. sıfır virgül elli yedi olur. Yani sıfır tam yüzde elli yedi olarak bulmuş oluruz. Haydi devam edelim. Evet, bir sorumuz daha var. Yine yüzde birler basamağına göre yuvarlıyoruz. Yüzde birler basamağımızı seçtik ve sağındakine ışığı doğrulttuk. Dedik işimiz senle. Evet. Bakıyorum beşten küçük mü? Küçük. O zaman olduğu gibi kalıyor çocuklar. Yani üç virgül şöyle dokuzu da ne yapıyoruz? Büyütmüyoruz. Hop, olduğu gibi kalacak. Kaldı. Yanındaki ne oluyor? Yanındaki sıfır oluyor. Peki sıfırı ne yapabilirim ben? E, silebilirim. O zaman üç virgül yetmiş dokuz ya da üç tam yüzde yetmiş dokuz olarak doğru cevabı buluruz. Ve devam ederiz. Tatam, yeni sorumuz. Bize diyor ki yirmi altı tam binde sekiz yüz on dokuz ondalık gösteriminin birler basamağına ve yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış hali sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen ne yapıyorduk böyle sorularda? İkiye ayırıyoruz ve diyoruz ki burada birler basamağına göre yuvarlayalım. Burada da yüzde birler basamağına göre yuvarlama işlemimizi gerçekleştirelim. Sayımız neydi? yirmi altı tam binde sekiz yüz on dokuz, yirmi altı tam binde sekiz yüz on dokuz. Evet. Neye göre burada önce? Birler basamağına göre. Birler basamağım neresi çocuklar? İşte burası. Birler basamağının hemen sağındakine bakıyorum. beşten daha büyük. O zaman buraya bir tane arttıracağım. yirmi yedi olacak. yirmi yedi virgül sıfır sıfır sıfır. Nedir bu da? yirmi yedidir. İşlem tamam. Geldik yüzde birler basamağına. Ne yapıyorum? Yüzde birleri bulacağım. Onda birler, yüzde birler. İşte yüzde birler basamağı şurası. Hemen sağındakine bakıyorum. beşten büyük. O zaman bir tane arttıracağım. yirmi altı virgül şöyle. Biri ne yapıyoruz? iki yapıyoruz. Yanındaki sıfır oluyor. sıfırı silebiliriz. yirmi altı tam yüzde seksen iki olarak ne yaparız? Sonucumuzu bulmuş oluruz. Evet, doğru cevabı hangi seçenekte görüyorsunuz? Bakayım. yirmi yediye yirmi altı tam yüzde seksen iki B seçeneğinde görüyorum. Hepsi de birbirine benzediği için karıştırmamak için dikkat ediyorum. Evet ve başardık. Güzel. Haydi devam edelim.
Ve artık sayımızı ne yapacağız? Hem onda birlere hem yüzde birlere hem de birler basamağına göre tek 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 yuvarlayacağız. Çocuklar şu aşağıya yazalım sayımızı ve hepsinde ayrı ayrı işlem yapalım. Sonra karıştırırız. yedi tam binde sekiz yüz doksan beş, yedi tam binde sekiz yüz doksan beş. Hop. Evet. Şimdi önce onda birler basamağıyla başlayalım. Onda birler neresiydi? Şurasıydı. Hemen yanındakine bakıyorum, beşten büyük. O zaman bir tane arttırıyorum. Şöyle mi olacak? Evet. Sağ taraftakiler ne oluyordu? Sıfır oluyordu. O zaman bunu da şöyle hop sıfırlardan arındıralım. İşte cevabımız. Sonra yüzde birler. Yüzde birler basamağı şurası mıydı? Evet. Hemen yanındakine bakıyorum. beşten büyük mü? Büyük. Hemen bir tane arttıracağım. Peki. Aa, bir sorun var. Ne oldu? Burası dokuz. Bir tane arttırınca ne olacak? E on. Nasıl on yazacağım? E burası seksen dokuzdu. Ne yapacağız? doksan yazacağız. Evet, bu sekizi de buraya yazdık. Ne olduk? Bizi pişman etti. Hiç sorun değil. Hemen bunu dokuza çevireceğim. Şurayı tamamen karalayacağım. Evet, karaladık. yedi virgül seksen dokuz artık ne olacak? doksan olacak. Yanındaki şu, yanındaki sıfır. O zaman şöyle desek de olur mu? yedi virgül dokuz e olur. Hop, işaretledik. İkisi de aynı mı çıktı? Evet, ilginç. Birler basamağına göre yuvarlıyoruz şimdi de. Evet, birler basamağımız neresi? Şurası. Hemen bir sağındakine bakıyorum. beşten büyük. O zaman bir tane artırıyorum. sekiz virgül sıfır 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 oluyor. sekiz virgül sıfır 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 nedir zaten? sekizdir. İşte işlemimiz tamam.
Devam et. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, yeni sorularımıza, yeni örneklerimize devam ediyoruz. Bize diyor ki aşağıda verilen ondalık gösterimleri kutu içerisine alınan basamağa göre yuvarlayınız. Hadi yuvarlayalım. E, kutu içerisine alınan basamağa ne, neyine bakıyorduk? Hemen sağ tarafına. Sağ tarafındaki beşten büyük. O zaman bir tane arttıracağım. on virgül üç olacak. Yanındaki sıfır. O zaman on virgül şöyle üç olarak, yani on tam onda üç olarak yazabiliriz. Hemen devam ediyorum. yedinin hemen sağındakine bakıyorum. beş. beş ve beşten büyükse bir tane arttırıyorduk. O zaman sıfır virgül sıfır sekiz oluyor. Artık şu yandaki sağdaki sıfırları saymıyorum. Oradakileri hop yok etmiş sayıyorum. Şöyle elimizin tersiyle ittirdik onları. Evet, buraya bakıyorum. Hemen yanındakine göz attım. dokuz. Demek ki beşten büyük. O zaman bir tane arttırıyorum. Hepsinde de arttırdık vallahi maşallah. Geri kalanı ne oluyor çocuklar? Şöyle şu sıfır önemli. Bunu yazmanız lazım. Virgülden sonrakileri istediğimiz gibi silebiliriz. Virgülden öncekileri silemeyiz. Yani seksen dört ve sekiz yüz kırk farklı şeylerdir. Evet, virgül sıfır sıfır. Şimdi sağdakileri silebiliriz. Yani burası ne olur? Düz bir sekiz yüz kırk olur. Anlaştık.
Evet, devam ediyoruz. Birin hemen sağındakine bakıyorum. Küçük mü? beşten küçük. O zaman dokunmuyorum. sekiz virgül kırk bir. Şu yandaki zaten ne yaptık? Hop sildik. Virgülden sonra olduğu için sildik. Lütfen dikkat. Evet, hemen sekizin sağındakine bakıyorum çocuklar. beşten küçük. O zaman ne yapmıyorum? Dokunmuyorum. Ve burası sekiz olarak kalıyor. Sonra beşin hemen yanındakine bakıyorum. beşten büyük mü? Büyük. O zaman ne yapacağız? Bir tane arttıracağız. Şöyle iki yüz on altı tam virgül sıfır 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 olacak. Bunların bir önemi yok. iki yüz on altı olarak cevabımızı bulacağız. Evet, hepsinin cevabını şöyle bulmuş olduk. Son bir soru daha çözelim mi? E, çözelim. Hadi bakalım. Bakın o yaptığımızı neye dökmüşler burada? Çoktan seçmeli bir soruya dökmüşler. Hemen bakalım. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisinin kutu içine alınan basamağına göre yuvarlanmış hali yanlıştır demiş. Hemen bakalım. Hemen sağındakine göz atıyorum. beşten nedir? Küçüktür. O zaman olduğu gibi duracak. Şöyle geri kalanı hep sıfır. sıfır, sıfır. Peki ben şu sağdaki virgülden sonraki sıfırları yok edebilir miyim? E, ederim. Bu ne olur o zaman? altı yüz otuz olur. Doğru. Sonra buna bakıyorum. iki. Küçük mü? Küçük. Olduğu gibi mi kalacak? Evet, olduğu gibi kalacak. O zaman on bir virgül şöyle beş, yanındakiler sıfır sıfır. Sıfırları silebilir miyim? Evet, on bir virgül beş olarak bulurum. Burada on bir virgül altı oluyor diyor. Doğru mu? Değil. Eşit değildir. Yanlış olanı bulduk. Ama diğerlerinin neden doğru olduğunu da gösterelim. Hemen yanındakine bakıyorum. beşten büyük. O zaman bir tane arttırıyorum çocuklar. sekiz ne olacak? dokuz. Yanındaki sıfır. sıfırı yok edersem ne olur? sıfır virgül on dokuz. Eşit mi? E, eşit. Doğru. Sonra dördün hemen sağındakine bakıyorum. beş. beş ve beşten büyük olduğunda bir tane arttırıyorduk. otuz tam. dördü ne yapıyorum? beş yapıyorum. Yanındaki sıfır. Şuradaki sıfırı eleyebilir miyim? Evet. otuz virgül beş olur mu? Olur. Buna eşit olur mu? E, olur. Çok da güzel olur. Bu da doğrudur. Yanlış olan nedir? B seçeneğindekidir. Gördüğünüz gibi çoktan seçmelisini de çözmüş olduk. Dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Başladığımız gibi uçarak bitirelim istedim. Ama bu uçuşta gördüğünüz gibi kelebekler de bize eşlik ediyor. İnşallah sizin için faydalı ve verimli bir ders olmuştur. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.